Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu ittekû rabbekum inne zelzeletes sâati şey'un azîm. Yevme teravneha tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at ve tad'a kullu zâti hamlin hamlaha وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. صدق الله العظيم.
Hac Suresi 78 ayet olup surenin nüzulüne dair çeşitli rivayetler vardır. Ekserisi Medine'de inmiştir. Baş kısmının hicretten az önce Mekke'de 19 veya 25. ayetten itibaren Medine'de inmiş olma ihtimali kuvvetlidir.
Biraz hacla alakalı şeyler olması, baş tarafı diğer sureyle alakalı kıyametin kopması, zelzele, insanların kendilerinden geçmesi, haşr-ı neşr filan, o meseleler olması itibariyle Mekki onlar. Öbür tarafta esas hac menasikine ait meseleler onlar, çünkü hac Medine'de farz olmuştu.
Öyle insanlar vardır ki hiçbir bilgiye dayanmaksızın Allah hakkında tartışıp durur, her azgın ve hayasız şeytanın peşine takılır.
O şeytan ki alnında aleyhinde
Böyle mütemerrit gibi demek gibi herhalde. Merit, mütemerrit demek gibi bir şey oluyor. Mehlen katı, yoğun, selabetli, kimseye marit, merit, mirit, müfsit, şerir kimse demek. Yine mütemerrit demek. Mürut, adet eylemek demek. Evet, merit, sakal, merit, mirit. Bir merit var, katı, yoğun, salabetli, mari gibi.
O şeytan ki alnında aleyhinde adeta şöyle yazılmış. Bu kendisini dost edineni yoldan çıkarır ve doğru alevli ateşe sürükler.
Evet. Belki çoğunun dikkatini çekmemiştir bu ayet de bu ifade tarzıyla yani. Demek şeytanın resmine baktığınız zaman da işte alnında bu yazılı gibi kütüphane. Ennehu men tevellahu, kim onu tevelli eder, dost, arkadaş, yandaş yaparsa fe ennehu yudillu, onu şirazeden çıkar. Ve yehdi ila azabis sair, can yakıcı o azaba, cayır cayır yakan o azaba onu sürükler. Lügat manası itibariyle hidayet oluyor burada.
Kütübe aleyhi alnında dedi de hakkında veya kaderinde gibi bir şey mi düşünmek lazım? Alnı.
Bu Arapçada bir üdüm olabilir yani. Bunun şerirliği alnında yazılı filan dediğimiz zaman, yani yüzüne baktığınız zaman anlarsınız karakterini.
Ey insanlar! Eğer siz öldükten sonra dirilmekten şüphe ediyorsanız bilin ki biz sizi ilkin topraktan, sonra bir nutfeden, sonra
Yani kıyametin kopması, her şeyin yok olması, her şeyin altının üstüne gelmesi, bu bir yönüyle tekvif gibi, ürpertici hasıl ediyor bir şey. Fakat ondan sonra hemen insanların içine adeta bir serinlik saçıyor, su serpiyor gibi. Sizi böyle baştan böyle yarattığı gibi orada yeniden sizleri ihya edecektir demek suretiyle o kıyametin dehşetinin insan ruhunda hasıl ettiği şeyi tadil ediyor.
Yani topuna, evet, topuna birden bakınca meselenin böyle teker teker müfredat manası ve tefsirine girince farklı şeyler ifade edilebilir.
Sizi ilkin topraktan, sonra bir nutfeden, sonra rahim cidarına yapışan bir hücreden, sonra esas unsurlarıyla hilkati tamamlanmış ama bütün azalarıyla henüz tamamlanmamış bir çiğnem et görünümünde bir ceninden yarattık ki kudretimizi size açıkça gösterelim. Dilediğimizi belli bir süreye kadar ana rahminde durdururuz. Sonra da sizi bir bebek olarak dünyaya çıkarırız. Sonra güç kuvvet kazanıncaya kadar sizi büyütürüz.
Büyür. Siz büyürsünüz, büyürsünüz, gelişirsiniz, buluğa erersiniz.
İçinizden kimi henüz çocukken öldürülür, kimi de hayatın en perişan, zavallı biçimine döndürülür. Öyle ki daha önce bildiği şeyleri bilmez hale gelir. Yeri de kupkuru görürsün.
Ya bu insan için böyle. Cennetin bağ ve bahçeleri esasen, ırmakları, çayları filan. Sonra o da öyle. Ve tereler da hamidete.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera ennallâhe yescudu lehu men fissemâvâti ve men fil ardı ve'ş-şemsu vel kameru ve'n-nucumu vel-cibalu ve'ş-şeceru ve'd-devâbbu ve kesîrun minen-nâs ve kesîrun hakka aleyhil azâb ve men yuhinillâhu femâ lehu min mukrim. İnnallâhe yef'alu mâ yeşâ.
Bilmez misin göklerde ve yerde bulunan kimseler, hatta güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, bütün canlılar ve insanların da birçoğu Allah'ın yüceliğine secde ediyorlar. İnsanların çoğu hakkında ise azap hükmü kesinleşmiştir. Allah'ın zelil kıldığını aziz edecek kuvvet yoktur. Şüphesiz ki Allah ne dilerse yapar.
Secde var ama namazdan sonra yapalım. Kerahat vakti galiba.
Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّى أَلْقَى الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَّتِهِ فَيَنْسَخُ اللَّهُ مَا يُلْقِي الشَّيْطَانُ ثُمَّ يُحْكِمُ اللّٰهُ آيَاتِهِ وَاللّٰهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ.
Senden önce hiçbir Resul veya Nebi göndermedik ki halkının hidayetini umarak gayret gösterdiğinde şeytan onun temennisi hakkında bir vesvese vermek, ümidini kırmak istemesin.
Ama Allah şeytanın attığı o vesveseyi giderir, sonra da ayetlerini sapasağlam, muhkem kılar. Zira Allah alimdir, hakimdir. Her şeyi hakkıyla bilir, tam hüküm ve hikmet sahibidir. Ayette geçen temenna fiilinin ilk ve meşhur anlamı arzu ve temenni etmek, ummaktır. Bu kökten ümniye ise isim olarak temenni edilen şey manasına gelir. Ayette her iki kelime de bu manalarda kullanılmışlardır. Her peygamber gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de halkının hidayete tabi olup dünya ve ahiret mutluluğuna erişmelerini arzu ediyordu. Şeytan ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ümitsizliğe düşürmek için ins şeytanlarından dostlarına da onun önüne engeller koymak için vesvese veriyordu. Risaletin başlangıcında müminler sayıca çok az olup işkenceye maruz bırakılınca şeytan diğer insanlara da vesvese vererek bu din gerçek olsaydı genel kabule mazhar olurdu. Demek ki Allah da bundan razı değil ki öbür taraf daha fazla diye vesvese veriyordu. Böylece herkes bir imtihanla karşı karşıya kalıyordu. Din zaten aslında bir imtihandır. Mücahede ve akli muhakeme ile batılı terk edip hakka sarılmakla insan bir değer kazanır. Şeytanın bu vesvesesine karşı Allah, Resulünün ve müminlerin sebatlarına mükafat olarak onları teyit edip peygamberinin tebliğatının gerçek olduğunu ishar eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile potansiyel olarak böyle bir şeye maruz gibi gözükse de ismet vasfı karşı çıkıp o vesveseyi boşa çıkarır. Ayetin manası bu iken bazıları temennanın ender kullanılan okuma manasını almış, Necim suresi ve Garanik uydurma kıssası ile nesh konusuyla irtibatlandırıp garip bir senaryo ortaya çıkarmışlardır ki Allah da Resulü de Kur'an da bundan münezzehtirler.
Biraz münasebet olabilir yani orada da şeytan Kur'an-ı Kerim ayetleri okunurken Karanik vakasında araya bir şey soktu. Efendimiz söylüyor gibi öyle bir şey yaptı orada. Yani orada oyunu yaptığı gibi bu beri tarafta da bir kısım kimseleri nasıl hicret esnasında Necitli işte bir adam kıyafetinde kılığında geliyor. Diğerlerine taktikler veriyor, stratejiler veriyor. Şöyle yapın, böyle yapın. Yani öyle yapabilirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şahsen masumdur ve masumdur yani. Ona doğrudan doğruya şeytan bir şey fısıldayamaz. Fakat bir kısım kimseler böyle etrafında gelir ona şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak veya ordu bozanlık yaparlar. Münafıkların yaptıkları gibi yani.
Yine de Allah'ın bu vesveseye fırsat vermesi, şeytanın attığı vesveseyi kalplerinde bir hastalık, bir şüphe olanlar ve kalpleri katılaşanlar hakkında bir imtihan vesilesi yapmak içindir.
Bak onlar yani liyecele mâ şeytan fitneten lillezine fî kulûbihim marad. Kalplerinde maraz olanlar da esasen münafıkların içinde bir zümre yani. Bir münafıklar diyor Bakara Sure-i Cellesinde. Bir de fi kulûbihim maradun diyor. Fezâdehumullahu marad. Ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve. Bu cüzde birisi katı bizim musaflarda da bulunan secde var. Bir de bu son surede o bizim cüzlerde olmayan fakat başka Kur'an baskılarında olan secde var. İki tane secde var namazdan sonra.